Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mahferen. Arkadaşlar bugün Unity'de mobil uygulama yapmayı göstereceğim. Ve yapacağımız uygulama yaşadığınız ildeki güzel yerleri gösteren bir uygulama olacak. Şu an ekranda gördüğünüz gibi. Hemen bir proje açın ikide. Ben onları çoktan yaptım zaten. Vaktinizi çalmak istemedim. Açtıktan sonra arkadaşlar bin seksene bin dokuz yüz yirmi ölçeklerinde yaparsınız. Windows genelde simülatör varsa isterseniz oradan denersiniz. Yoksa da şu şekilde yaparsınız. Buradan gelirsiniz bin seksene bin dokuz yüz yirmi, yoksa da buradan eklersiniz. Hemen main sahnemizde arkadaşlar bir canvas oluşturalım. Ve bu canvas'ımızı özelliğini bu şekilde yapalım ki tüm telefonlara uyumlu olsun. Buraya geldikten sonra bir tane image ekleyelim. Bu arka planımız olacak. Hemen de adını da değiştirelim. Vardı arkadaşlar beş adet yaşadığınız ildeki güzel yerlerin fotoğrafını alabilirsiniz. Ya da isterseniz ben size taslak olarak bunları veririm. Bunları kullanıp daha sonradan da değiştirebilirsiniz. Ya bu arada beş olmasına da gerek yok. Ve şu an bir hata aldım. Heh, tamam, düzeldi. Bak oluştu. Hemen buradan il adı diye yazalım buraya ki aklınız karışmasın. Ben buraya Osmaniye diyorum. Kusura bakmayın, biraz hızlıyım. Kendi aklımdakileri çabuk unutabiliyorum. O yüzden hem de vaktinizi çalmamak adına. Biliyorsunuz ki bu işlerle uğraşan çoğu genç ders videosu izlerken uzun dakikalı videoları sevmiyorlar. Ve ben de onlardan birisiyim. O yüzden halinizi anladığım için kısa kısa tutmaya çalışacağım. Hemen buradan Alt Shift'e basılı tutun arkadaşlar. Ve buradan yukarıya alın. Şu an projemde biraz bug var ama sorun olmaz. Buradan hemen aşağı doğru çekelim. Ve tekrardan gelip buton oluşturalım. Butonları siz kafanıza göre renklendirebilirsiniz. Ve buradan da isim verebilirsiniz. Ve buraya vereceğiniz isimler o beş fotoğrafın olduğu yerlerin isimleri. Mesela ben demişim ki yukarıda burada görüyorsunuz Karaçay demişim. Buraya hemen Karaçay diye yazıyorum. Ve İngilizce klavyeye geçmiş.
Şuradan da butonumuzu büyütelim. Bu şekilde. Burada Karaçay diyelim. C T R L C, C T R L V diyerek arkadaşlar bu şekilde kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Evet, buradan gelelim. Değiştirelim isimleri. Kastabala. Bunları değiştirdikten sonra hepsini böyle açın ve tekstlerde değiştirin. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar kuş cenneti biraz büyük oldu ve taştı. Bunun önüne nasıl geçebiliriz? İsterseniz yazıyı böyle küçültebilirsiniz. Tabii o bozar. İsterseniz de şu şekilde. Ama maalesef ki bu da bozar. Dediğim gibi yazıyı küçültmek şu an en mantıklısı. Evet arkadaşlar, şu anlık ana menü tasarımı bitti. Diğer bölümde arkadaşlar bu Karaçay Kastabala Kuş Cenneti Sabun Çayı Zorkun sahnesini yapacağız. Diğer videomuzda görüşmek üzere.